Herkese selamlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugünkü vazifemiz hastaneye gideceğim. Birkaç sağlık raporunu halledeceğim. Göz ve normal sağlık herhalde, bilmiyorum. Bu yeni işten istenen evraklar, onları halledeceğiz. Ondan sonra klasik birkaç e-devlet, ikametgah gibi şeyler, ıvırlar zıvırlar. Bankada bir hesap açacağız. Böylelikle yeni işimiz hayırlı olsun diyeceğiz inşallah. İkametimiz Beşiktaş. Bugüne bir konu bulalım. Geçen yorumlarda biri şey demişti. Ailemi nasıl ikna edebilirim? Aslında bana güzel de bir konu olur o. Tabi burada ailemi nasıl ikna ederim şöyle bir formülü yok. Gidip de bunu bunu yaparsan tamam kesin aileni ikna edersin diye bir şey diyemezsin. Milyar tane insan var, milyar tane karakter var. Herkesin nabzı şerbeti farklı yani. Öncelikle ailenizi tanımalısınız yani. Siz ailenizin korkusu ne? Ailenizin korkusu dışarıdaki insanlar mı? Ailenizin korkusu siz kötü kullanırsınız. Siz böyle tapakaz pata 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 gidersiniz. Bu mu? Ailenizin korkusu motoru alırsın ama hani kredisini ödeyemezsin mi? Ailenizin korkusu işte daha da gençsin, daha sen yaşın küçük, biraz daha aklın başına ersin gibi mi? Hani hepsinin farklı cevapları var. Ya aileniz maddi açıdan korkuyorsa onu maddi açıdan tatmin edeceksin. Diyeceksin anne bak ben böyle bir motor aldım. Ödemelerimi şöyle planladım. Bak böyle böyle ödemeyi düşünüyorum. Eğer olur da bir aksilik olur, durum olursa şöyle şöyle bir risk planım var. İşte gerekirse motoru satar kredimi erken kapatırım falan. Siz destek bilmem ne, siz destek çıkarsınız. Kredimi kapatırım, borçlanmam gibi bir yola başvurabilirsiniz. Eğer maddi sıkıntısı varsa ailenizi ikna etmeye çalışırken. Yani ailenizin takıntısı daha doğrusu maddi ise. Aileniz sizin motor tecrübelerinize güvenmiyorsa şu şekilde ikna edebilirsiniz. Tabii bunlar tamamen tavsiye. Sonra en son kendime anlatacağım. İşte anne, baba, abi, abla artık neyse. İşte ya gerekirse ben bunun kursuna gideyim. İşte Moto Akademi var, işte Motomax'ın kursları var, işte benim MV Agusta'nın kursları falan var galiba. Gerekirse buradan eğitim alayım. Ehliyet kursuna gideyim. Ehliyet kursundaki işte abiyle ablayla siz konuşun. Gerçekten kabiliyeti var mı? Siz bakın. İstersen küçük bir motor alayım, ben tecrübe edineyim gibi konuşabilirsiniz. O da olmadı. Ailenizin korkusu çevredeki insanların, bu arabacıların motorcuları hor görmesindense ben şunu gözlemledim. Artık nesil değiştikçe motora saygı biraz daha artmış. Emin olun ben çok şaşırıyorum. YouTube'da o kadar video izliyorum. Ama yani yol veren çok insan var. Yani tamam vermeyen de var da ama yol veren insan da artmış. İnsanlar motosiklete daha çok dikkat ediyor. Onu fark et. EDS'den giderken olsun, o en sol şeritten, şerit olmayan yoldan giderken olsun. İnsanlar saygılı. Hatta bazen onlar artık görünce yol veriyor falan.
Motorların sayısı arttığı için trafikte daha çok rastlaşıyorlar ve artık daha çabuk arabacılar da tecrübe ediyor ve ben bunların olumlu ilerlediğini düşünüyorum. Bundan 5 yıl önceye göre bence arabalar daha saygılı motorlara karşı. Hödük yok mu? Yok. Benim de başıma geldi. Arkamda böyle Mercedes Vito tipinde bir araba akmayan trafikte pat pat kornaya basıyor. Kornaya da basıyor. Bakıyorum dörtlü falan da yakmıyor. Dedim acaba hassas falan mı var? Yok. Sonra kornaya basılı tuttu. Ta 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 ta. Ulan ne oluyor dedim. Durdum böyle döndüm. Ne var lan dedim. Ne oluyor dedim. Kenara çekilsene diyor. Ne? Kenara çekilsene diyor. Lan saçmalama lan, bisiklet mi lan bu dedim. Kenara çekilsen motor düştü değil misin diyor. Öyle şey mi olur lan ayı dedim. Bu da taşıt lan. Sonra orada getir kuryesiyle bana bir kuryesi vardı yanımda. Onlar da durdu. Onlar da döndü baktı adama. Ya bırak bu malları falan, anlamaz bunlar laftan. Devam et falan dediler bana. Ya böyle hedikler de var. Yok değil değil yani. Ya biz de çok namuslu değiliz yani. Biz de yasa dışı işler yapıyoruz. Hani her motorcu nizami mi kullanıyor? Kullanmıyor. Terbiyeli motorcular var. Terbiyesiz motorcular var. En sağ tarafta zıt pırt kornaya basanlar var. EDS'den giderken kornaya basıyor. Tamam, selektör at. Dikkatini çek de kornaya niye basıyorsun? Sen zaten hakkın olmayan bir yerden gidiyorsun. Hakkınmışçasına. Tamam, bunu tüm dünyada emniyet teşkilatları buna göz yumuyor. Ya da en sol şeritten gidiyorsun. Adam seni fark etmedi diye, kıstırdı diye adama laf ediyorsun. Ya adam görmeyebilir. Çünkü orada öyle bir yol yok. Orada öyle bir yol olmadığı için oradan motor geleceğini nereden bilsin? Düşünemez ki adam. Sen zaten E5'te otobanda gidiyorsun. En sol şeridin o şerit olmayan yolundan gidiyorsun. O adamı kızamazsın. Yani yapamazsın yani. O öyle bir hakkın yok. Kimi kime şikayet edeceksin yani? Ne diyeceğim polise? Memur bey, ben yol olmayan yoldan gidiyordum. Bu hödük beni görmedi. Sen ne yapıyordun o esnada? İşte ben de motor yolundan gidiyordum. Orası motor yolu mu? Değil. O yüzden mümkün mertebe hatta kornaya da basmayın. Mesela EDS'den gidiyorsunuz. Yol sıkıştı diyelim. Orada da korna basıp insanları rahatsız etmeyin. Sonra motorculara kin besliyorlar. Böyle bir izlenim bırakmayalım. Ay ne güzel döndüm ya, hoşuma gitti. Woo! Velhasıl onların derdi bunlarsa, yani arabacıların güvensizliği ise bu şekilde ikna etmeye gitmelisiniz. Eğer ya yok yaşınız küçük falan diye takılıyorsa olgunluğunuzu ya da aklı selim olduğunuzu ön plana atmalısınız. Yani yapabileceğiniz başka bir şey yok ki. Eğer neyi sorun diyorlarsa onu çözeceksiniz. Ya anne ben çok istiyorum, ya baba ben çok istiyorum demekle olmuyor bu işler. Ben de yıllarca istedim, olmadı. Yani gelelim bana. Allah'ın işte liseli yıllarımda 2000 işte onlarda falan böyle motor videolarını falan izlemeye başladım. Daha sonra işte Altın Elbiseli Adam'ı duydum. Onun izlemediğim videosu yok abi. Her videosunu izledim. Her videosunu takip ettim. Resmen motoru onun videolarını izleyerek kafamda tahlil ede ede motor kullandım yani. Böyle şey dönemi başlıyordu. Yaz dönemi başlıyordu. Ben gene motobloggerların videolarını falan izliyordum. Öyle hep böyle içim acıyordu. Lan ne zaman benim olacak? Ne zaman benim bir motorum olacak? Ah benim de bir motorum olsa ne zaman alacağım? Alabilecek miyim acaba? Daha okul okuyoruz. Mezun olmadık. Para kazanamıyoruz. Ekonomik özgürlüğümüz yok. Nasıl olacak bu iş? Benim ne zaman bir motorum olacak? Yıllarca bunları düşüne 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 liseyi bitirdik.
Üniversiteyi bitirdik. İkinci üniversitemi bitirdim. Askerliğime gittim, geldim, işsiz kaldım. Sonra işe girdim. Ne zaman ki kendim paramı kazanmaya başladım, o zaman hemen ebeveynlerimi dürttüm. Artık bize bir motor alma vakti geldi. Ya dedim yani işe güce gitmek için yani bir motor çok güzel olmaz mı? O zamanlar şey diyordum. Bir tane telefon çaldı. İşler değişti. Ne yapıyorduk? Navigasyon ne oldu? Sağdan mı ileriden mi? Düz devam edeceğiz. Ne diyordum? İşe girdim falan. Dedim bir skuter alalım. O zamanlar <clears throat> şeyler şu 3000 liraya falan güzel skuterlar vardı. Diyordum şuna bir şey yapsak, ne bileyim ufak bir kredi çeksek 3-5 binlik. İşte diyorum bu kadar maaş alıyorum. İşte eve bu kadar veririm. Kredi kartıma şu kadar veririm. İşte motora şu kadar veririm. Ulan zaten işe otobüsle gitsem otobüs olmuş ayda 250 lira falan. Ulan zaten ayda 250 lira taksitle ben motora veririm. Biraz benzin masrafı, bakım masrafını 50-100 lira falan bir şey oynuyordu. Yani dedim İETT'ye verip parayı çöpe atana kadar ayda 200 lira İETT'ye vereceğim. Ve o para çöpe gidecek yani yola gitmeyecek. Bana geri gelmeyecek o para. Ha, kaza yapmadığın sürece motorunu, bisikletini satarak o parayı elde edebilirsin. Gilgili yani. Mesela minibüse biniyorsun, 5 lira veriyorsun, gidiyorsun. Tamam, senin işini görüyor. Mecbur hani İETT'ye de biniyorsun. Aylık 270 lira falan para veriyorsun. Tam akbil alıyorsun. Gidiyorsun geliyorsun da 275 lira sana geri gelmiyor. Ama 275 liralık bir taksite girsen, mesela motosiklet taksitine girsen bir elinde malın olacak, motosikletin olacak. Tamam, onun masrafları var. Kaza yapmadığın sürece satabilirsin. Yani işe gidip gelirken ki yol parasını yatırıma dönüştürüp bir taşıtın olabilir. Bisiklet de olabilir bu. Yani bir 1000 liralık bir ya da 500 liralık bisiklet de olabilir bu. İşin yakındır. Bisikletle gidersin. Ki ben bisiklet aldım, oraya da geleceğim. Ve satacağın zaman işe git gel için yol parası için verdiğin para sana geri gelmiş olacak. Ben mesela önce bu damardan girdim. Yok mu o bu şu daha senin ehliyetin yok bilmem ne, harbi yoktu. Nasıl oldu da almadım zamanında bilmiyorum. Zamanında alsaydım 500-600 lira olacak şey. Lan ehliyeti bir aldım zaten, ehliyet ayrı bir şey. 2,5 milyar ehliyet parası mı tutar ya? Yok kurstu, onun harcıydı, bunun harcıydı, oydu buydu. Bir de bu B ehliyetim olduğu halde. Neyse dedim öyle böyle, tamam oğlum hadi aldın diyelim dediler. Biraz ılıdılar. Bu sefer dediler nereye park edeceksin? Ulan çok da güzel bir mahallede oturmuyoruz. <laughs> Size şöyle söyleyeyim. Yan binamızdaki aile taşınıyordu. Evin eşyalarını kamyonete yüklerken kamyonetteki koltukları çaldılar. <laughs> Yani bir şey daha anlatayım. Mahallede hırsızlık oluyor. Mesela 3. katta bir hırsızlık oldu diyelim. Polisler 3. katı soyarken hırsızlar bir alt katı soyuyor. <laughs> Polisler bir üst kattayken adamlar bir alt katı soyuyor. Yani öyle bir mahalledeyiz. Yani <laughs> yere bir yılan düşürse eğilmeye tereddüt edersin. Sıkıntı büyük. O yüzden alın nereye park edeceksin? Park yeri yok. Açık alan. Vallahi kaldırır götürürler. Tekeri keserler, şey yaparlar. Gözlüğün içine baka baka çalarlar. Bir şey de yapamazsın. Anında böyle 100 kişi oluyorlar. Sıkıntı büyüktü. Sonra dedi tamam. Demek ki sıkıntı almakta değil. Bu sefer sıkıntı park yeri. Şimdi babam mühendis adam. Dedim baba, dedim şu binaların şurasına hadi bir şeyler yapalım dedim. Şuraya bir demirler çakalım, bilmem ne yapalım, şey yapalım. Park yeri bulalım. Yok.
O da olmadı. Kimin binasına ne sistemi yapıyorsun sen? Sokağımızın başında benzinci vardı. Dedim hadi benzinciyle konuşalım, onu bırakalım. <clears throat> O da olmadı. Başka bir adamın bahçesi vardı, oraya bırakalım. Ulan bahçe dedin 3 metre 2 metre duvarı var. Oradan kucaklarlar yine götürürler. O da olmadı. Ulan park yeri bulamıyoruz. Motoru iş yerine bıraksam bir anlamı kalmayacak. Sonra ne yapacağız, ne edeceğiz? <coughs> Ulan ben de camiye başladım. Dedim böyle olmayacak. Tamam dedim, almıyorum. Bisiklet alacağım o zaman dedim. Ne bisiklet alacaksın ya? Niye ama şimdi 1000 lira para vereceğim de bilmem ne de. İkinci el al. Yok, dedim almam, sıfır alırım. Bir de onun şeyle mi uğraşacağım zaten 1000 liralık şey. Sonra kredi kartına taksitle bisiklet aldım. O da Kozyatağı metrodan. Ne hesap ettim. Yol parasından daha karlıya geliyor. Tamam, bisikleti aldım. İşe girdikten hatta 3 hafta sonra 2 hafta sonra falan mı ne aldım öyle bisikletle? Hemen aldım yani. Otobüste ne sürüneceğim ya? Bisikletle sürünürüm daha iyi. Sonra aradan öyle bir ay falan geçti. Gittim geldim hoş. Bisikleti alıyorum. İşte apartmanın içine sokuyorum. Ben asansörsüz 3 kat yukarı çıkartıyorum. Kapımın önüne kilitliyorum. İşe giderken oradan çekiyorum, aşağı indiriyorum, işe gidiyorum. Yani iş yerinde sıkıntı yok, fark etmedi Allah. Sonra gözüm şeylere kaydı. Bu motorcu kitleri var. Motor kitleri var şey için, bisikletler için. O zaman 1200 lira falandı. İşte içinde motoru var, işte ne bileyim deposu var, işte gaz kolu maskolu var, bilmem nesi var, osu var, busu var, şusu var. Tekere bağlantı şeysi var. Var oğlu var. Dedim bu sefer bunun için ikna etmeye çalıştım. Dedim canım ailem, çekirdek ailem, bir tanecik ailem, güzel ailem, canlarım, barlarım. Dedim babam da bu işleri çok sever, böyle şeylerle uğraşmayı. Dedim şundan alalım bir tane. Dedim Çin'den getirtelim. Ya da birkaç yüz lira fazla verelim. N11'den falan filan. Siparişimizi verelim dedim. Ne yapacaksın onu, ne edeceksin, ne gerek var bilmem ne, cart cürt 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 bilmem ne, öyle bir şey mi olurmuş motorlu bisiklet bilmem ne. Sonra bir baktım babam Çin'den motor sipariş etmiş. Ama hazır kiti değil de kendi yapacak. Sonra işte bisikletin jantını aparatlar falan böyle 28 janttı benim bisikletin tekeri. Ona 26 jant tekerlek ayarlamış. Sonra oraya bir aparatlar yapmış. 26 jant tekeri 28 jantın üstüne giydiriyor. Oraya kasnak, maslak, kablolar, kayışlar, kablolar, o bu şu açma kapama motoru aktif etme şeysi. Hep mühendis olan hepsini tasarlamış. Sonra onu bir güzel tornacıda, işte demircide falan babamla beraber uğraştı. Tabii babam daha çok uğraştı. Sonra motoru bisikletimiz birinci versiyonu çıktı. Daha sonra motor tutunduğu demirlerden kesildi. Olmadı. Daha sonra versiyon 2'yi yaptık. Daha güçlendirdik. Tasarımını değiştirdik falan. Çok güzel oldu. Üçüncü, dördüncü versiyonda falan bu motor oturdu. Artık böyle stabil çalışıyordu. Hiçbir sıkıntısı yoktu böyle. Yani şaka yapmıyorum, 50 kilometreden yüksek hıza çıkıyordu. 35 cc tırpan motoru vardı üzerinde. Hafif eğimli yollarda falan ben de ayak gücüyle de beraber böyle vitesi de yükseltiyordum. Böyle 21. vitesi falan alıyordum. Bir yandan hem ayağımla güç veriyordum, bir yandan motorla falan skuterlerle kapıştığım oluyordu. Hatta bir ara bir tane bana bir motorcusuyla denk geldik de dedi ki, benimle aynı hızda ilerler misin dedi. Benim hızımı bir kontrol eder misin? Telefondan falan baktığımda 53 falan yazıyordu. Sen de şu an 60 gidiyorsun. Ya onun kadranı bozuktu ya da ben harbi gidiyordum yani o kadar hızlı. Sonra Ben 6-7 ay, Ocak ayında bitti, 6-7 ay, Temmuz yok, Haziran'a kadar. O motoru nasıl Aralık'ta mı yaptırdık? Ne öyle var neyse. Yani 4-5 ay falan motorlu bir şekilde kullandım bisikleti. Her gün işe gidiyordum, geliyordum. Hatta bazen tıraş olmaya falan da onunla gidiyordum böyle başka mahalleye. Gidiyordum, geliyordum, onu 3 kat yukarı çıkartıyordum. Hiç de valla bana mısın demiyordum yani. Sıkıla sıkıla yapıyordum. Hem hoşuma gidiyordu. Yani motosiklet hissi de veriyordu böyle. Sonra yağmurlar falan başladı. Gittim bu sefer yağmur ekipmanı aldım. Yağmurda da mı bineceksin dedi. Yağmurda otobüse bin dediler. Dedim yok. Biz bu sevdadan dönmeyiz kardeş. Ne kadar sevdiğimi göstermiş oldum bu şekilde aileme. Daha sonra benim evlilik süreci başladı. Evlendim. Özellikle garajlı ev bakıyordum. Hanımın da istedikleri olsun, benim de istediklerim olsun. Ortak bir filtreleme seçeneği buldum. Filtreye göre bir evimizi bulduk. Garajlı eve çıktım. Daha kendi evime girmeden ben motosikleti aldım, garaja park ettim. O süreçten aldı. Daha yeni evleniyorsun, alma etme, yok araba al, niye motoru niye alacaksın, korona var zaten, işler güçler belli değil, işten çıkarsın, ayrılırsın, ne dersen nasıl ödeyeceksin bilmem ne. Allah büyük dedim, ben bunu alacağım. Eşimi ikna ettim. Dedim bak, dedim böyle böyle. Biz araba alalım, araba alalım dedim. Önce. Yok dedim. Yok. Önce eve girelim dedim. Yok dedi. Araba alalım dedim. Yok dedi. Dedim o zaman yapacak bir şey yok. Ben bu motoru alıyorum dedi. Önce o da yok mok dedi. Ben korkuyorum dedi. İstemiyorum dedi. Öyle şey mi olur dedi. O dedi ben bilmem dedi, ona bilmem ne şey yaparsa sen tek binersin. Bana ne dedi. Sonra
Yapma, ben çok korkuyorum.
Mıyız motora?
Yo, alıştım ben. Ya ben alıştım, niye pazara gidiyor?
bana ne dedi. Sonra eşimi ikna ettim. Ya dedim bu motor nasıl ödeyeceğiz ya ödeyemezsek, işte korona var, işler sıkıntıya girerse ne olacak? Ya hallederiz bir şekilde dedim. Bu arada da geldik. Ya dedim hallederiz bir şekilde, öderiz. En azından elimizde bir mal olur. Hani bunu satıp tekrar üstüne para koyup belki daha sonra araba alırız. Bak sen de seversin, bilmediğin için böyle konuşuyorsun bilmem ne falan. Gerçekten de bilmediği için öyle oluyor mu? Sonra dedi işte yok dedi motor mu alınır dedi, yok dedi. Alacaksan araba alın. Arabaya para etmiyor. Ben motor sevdalısıyım. Bir şekilde ya dedim bak sağa sola gitsek ne yapacağız dedim ya. Ondan bundan araba mı isteyeceğiz? Ne yapacağız? Bir işimiz çıksa bir annene anneme ona buna karşı kardeşine bir şeye gitsek nasıl gideceğiz yani? Sonuçta bir taşıt lazım. Neyse hanımı allem ettik, kallem ettik, ikna ettik. Ondan sonra motorumuzu aldık. Garaja park ettik. Ehliyetimizi aldık. Hır sınavımızı verdik. Motorumuza binmeye başladık. Hanıma dedim gel. Sen de ekipmanlarımızı da aldık tabii. Hem ona hem bana.
Sonra hanımla işte ilk bindiğinde şey diyordu. Yavaş git korkuyorum ben, daha 30 kilometre hızla falan gitmiyorum bile yani 25-27 ile falan gidiyorum. Yavaş git yavaş git falan diyor. <laughs> Aradan birkaç kilometre geçti yani şöyle diyeyim 5 dakika sonra şey dedim ya, dedim şu bir pazar alanına gidelim de hani ben dedim bir sağa sola yapayım, motoru getireyim de hani biraz alış dedim. Pazar alanına niye gidiyoruz ki dedi. Alıştım ben dedi. <laughs> 5 dakikada alıştı ya. Şu an aradan bak 3 ay geçti, müptelası oldu. Şey diyor artık annem babam diyor ki istersen bak arabayla geldi. Yok diyor biz motorla gideceğiz diyor falan. İşte motora binmeyi özledim falan diyor. 2 haftadır işte motora binmiyorum. Hadi motorla bir yere gidelim diyor. Yani sonuç olarak özetle şöyle söyleyebilirim. Çevrendeki herkes bir şey diyecek. Ama sen yine bu tam inat değil de yani bir şey istiyorsan vazgeçmeyeceksin yani. Bunu almak için ben baştan etini yedim. Aylarca annemin babamın başının etini yedim. Artık yeter artık sus diyorlardı. Ne bu iki cümlenden beri motor motor motor. Yani günaydın motor diyordum bazen böyle. Yemek motor. Aa nasılsınız motor? Alıyoruz mu motor? Ne haber motor? Nasıl oldunuz motor? Aa günaydın motor. Eline sağlık anne motor motor. Motor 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 motor. Evde bazen böyle geziyordum yani. Sonuçta bu düşünceyi motor alacağım, motor alacağım, motor almak istiyorum düşüncesini sürekli söyleyerek akıllarına sokmuş oldum. Öyle sadece ben motor almak istiyorum. Onlar hayır deyip sussaydım, ha çocuğu susturduk olurdu. Ama sürekli motor motor deyince susturamadık. İnat ediyor, bir şekilde alacağım diyor. Hep almanın yollarını düşünüyor. Bu çocuk allem edecek, kallem edecek, alacak demek bu. Vazgeçmeyin. Yaşınız küçükken kesinlikle başlayın ama küçük cc ile başlayın. Ben mesela şu an çok isterdim yaşım küçükken başlamayı. Hem büyüdüğünüz zaman bunca yıllık tecrübeyi edinmiş olacaksınız. Atıyorum işte 18 yaşında başladıysan, mesela ben 29 yaşındayım. Sen 18 yaşında başladıysan 11 yıllık tecrüben olmuş olacak. Ama ben yeni başladım. Benim daha 4 aylık tecrübem var. Aradaki farka bak. Motor kabiliyetlerin olsun falan her şeyin gelişecek. Küçükken yapmak, her zaman bir şeyleri küçükken yapmak daha güzel. İnşallah nasip olur herkese. Yani isteyen herkese. Şimdilik kapatıyorum. Dönüşte görüşmek üzere.